Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop kullanırken işinize yarayabilecek belli başlı sitelerden bahsedeceğim. Daha fazla beklemeyelim. Hadi videoya geçelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Biraz sonra göreceğiniz sitelerin hiçbirinde reklam ya da işbirliği bulunmamaktadır. Direkt size kendi tavsiyelerimi sunacağım. Bilginiz olsun. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi sizinle işinize yarayabilecek toplam 6 tane internet sitesi inceleyeceğiz. İlk sitemiz Freepik. Bu site, şöyle İngilizceye çevirelim. Birçok görseli edinebileceğiniz ücretsiz ya da premium şekilde size kalmış bu. Tüm diyebiliyorsunuz, sadece vektör olarak aratabiliyorsunuz, Photoshop olarak aratabiliyorsunuz, fotoğraf olarak aratabiliyorsunuz ya da ikon olarak. Mesela ücretsiz bize ne lazım mesela? Bir arka plan fotoğrafı lazım. Tıklıyoruz. Ne lazım? Mesela masa. Table yazıyoruz, arıyoruz. Türkçe de arayabilirsiniz, İngilizce de fark etmiyor. Aradık. İşimize yarayan arka plan. Mesela şu. Biz arka planda değişiklik yapmayacaksak, sadece ürünü öne çıkaracaksak bu şekilde arka planları buradan şöyle download deyip buradan Go Premium yerine Free Download diyerek indirebiliyoruz. Free Download dediğimiz zaman indirme işlemine başlıyor ve indiriyor. Bunun dışında eğer biz bunu fotoğraf değil de psd istersek PSD'ye tıklıyoruz ve bize psd olarak hepsini sunuyor. Buradan istediğimiz görseli seçip yine Photoshop kısmına atarak işlemlere devam edebiliyoruz. Aynı zamanda birçok mockup'a da sahip, mockup'lar üzerinde de oynamalar yapabiliyorsunuz Photoshop olarak indirdiğiniz takdirde. Bilginiz olsun. Onun dışında simge ya da bu şekilde simgeler ya da vektörlerde burada bulmanız mümkün. Bunun gibi mesela ya da buradaki masa gibi. İlk sitemiz bu şekilde. Çok basit. Arıyorsunuz. Buradan isterseniz Türkçe'ye çevirirsiniz. Özgün diyeceğiz, ücretsiz olması için ve istediğimiz hangisi ise onu seçip arama yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz burada. İkinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz seekpng.com diye geçiyor. Burada da bir sürü PNG'ye çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Gene burada hazır trendler var. Trendlerden de arama yapabilirsiniz işinize yarayan olursa. Yok ise başka kendiniz bu kısımdan aratarak da bulabilirsiniz. Mesela at yazalım.
At kısmında bir sürü görsel var. Şöyle bir araba yazalım. Car İngilizce olarak bir sürü görsel buluyor yine. Yine Türkçesine de bakalım. Araba yazalım. Arabada da iki tane görsel eklenmiş. Bunları buldu. Yine birçok şey burada bulabilirsiniz. Şöyle asıl İngilizceye çevirerek bir görelim. Mesela ne seçebiliriz? Bakalım şöyle mesela Star Wars ya da Batman seçebiliriz. Mesela Star Wars seçelim. Bu seferlik Star Wars olsun. Star Wars kısmında da yine bir sürü görsel bizi karşılıyor burada. İstediğimiz gibi indirip kullanabiliyoruz görselleri. İndirmek için normal üstüne bir kere tıklıyoruz. Buradaki sayacın bitmesini bekliyoruz. Sonrasında Download PNG. Burada PNG'mizi görüyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şu sağ taraftaki kısım. Çözünürlük boyutuna bakabilirsiniz. Size uyuyor mu? Boyutunu görebiliyorsunuz yine aynı şekilde. Kaç kişi görüntülemiş, kaç kişi indirmiş bunları da görebiliyorsunuz. İndirmek isterseniz de şuradaki ücretsiz indir kısmına tıklayarak süreçte olduktan sonra yeni bir sayfada indirme başlıyor. Şöyle PNG indir diyoruz. Bu sayfaya geçiyor ve indirmeyi başlatıyor direkt. Bu kısımda bu şekilde devam ediyor. Üçüncü sayfamız ise sayfayı biliyor olabilirsiniz, öyle diyeyim. PNG Wing. Burada da yine bir sürü vektörel ya da PNG formatlarının hepsini bulabiliyorsunuz. Mesela şuradan kitap diyelim. Yani book diye de aratabiliriz ama burada Türkçe de aratabiliriz. Burada Türkçe kaynak da çok. Zaten bakarsanız bizi TR kısmına attı. Mesela buradan bir görsel indireceğiz. Diyelim bu görsel bizim yapacağımız şablona ya da freelance çalışıyorsak müşterimizin istediği kombinasyona uyuyor. Tıklıyoruz. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Gene görüntü boyutumuza bakıyoruz. Boyutumuza bakıyoruz ve formatımızın PNG olduğunu görüyoruz ve PNG'yi indire basıyoruz. Bu şekilde indiriyor. Eğer direkt indirmezse size şu tikin altında, ya bu tikte böyle nokta nokta olup şurada bir mavi yazı içerisinde eşleştir ve indir yazarsa orada bir güvenlik sekmesi vardır. Tıklayın, güvenlik adımlarını doğrulayın ve o şekilde indirmeyi tamamlayabilirsiniz. Yine buradan bir sürü görsellere vesairelere ulaşabiliyorsunuz dediğim gibi. Yani aşağı doğru indiğinizde size standart ulaşabileceğiniz ya da daha önceden internet üzerinde arama yapmış olabileceğiniz görselleri de sunuyor. Mesela Instagram görselleri için bu şekilde kenarlar indirebilirsiniz. Ya da bu şekilde yazılar için etiketler indirebilirsiniz.
Tamamen sizin isteğinize ya da yapıyorsanız freelance müşterinizin isteğine göre sizin tasarımınıza bağlı aramalar sonucu oluyor burası. Bu sitede bu şekilde. Diğer sitemize geçelim. Diğer sitemize freepngs.com. Bu sitede de gene aşağı doğru indiğimizde açıklamada göreceğiniz gibi tüm görsellerimizi indirmek ücretsizdir diyor. 170.000 png. İsterseniz bir toplu indirmede indirebiliyorsunuz. Fakat toplu indirme için 170.000 tane png için sizden 10 dolar gibi bir ücret talep ediyor bu sayfa. Onun dışında normal işinize yarayabilecek görselleri alttaki bu kategoriden bularak indirmeyi sağlayabiliyorsunuz. Mesela bir oyun şirketiyle ya da bir oyun internet sitesi sahibiyle bir iş yapacaksınız. Hemen aklınıza burası geldi. Girdiniz oyunlar bölümüne. Mesela sizden dikkat çekici görseller oluşturmanızı istedi. Ne hakkında mesela? O sayfada Battlefield anlatılacak. Tıklıyorsunuz Battlefield kısmına. Bakın burada çok iyi görseller var. Mesela şu görseli hemen buradan indir butonuna basıyoruz ve bu kadar indiriyor. Sonra bunu alıp kullanabiliyoruz. Bir görelim. Bu şekilde yine oradan boyutuna vesairesine de bakabilirsiniz. Buradan ayrıntılarından beğenebilirsiniz ya da paylaşabilirsiniz. Size kalmış. Burada yine bir sürü görsel mevcut. Buradan indirebiliyorsunuz istediğiniz gibi ya da farklı bir kategoriye gelelim yine. Ne diyelim? Mesela Assassin's Creed. Girelim Assassin's Creed'e. Assassin's Creed'de yine bir sürü görsel mevcut. Yine bunları indirebiliyorsunuz. İsterseniz bunlardan wallpaper'lar da oluşturabilirsiniz. Masaüstü için, telefon için yine bunları yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde indirme butonuna basıyorum ve indiriyor. Bu kadar basit. Şöyle görselde size göstereyim. Bu şekilde bayağı yüksek çözünürlükte, yüksek formatta görseller bulmanız mümkün. Bu sitemiz de bu şekilde. Şimdi diğer sitemiz LovePic. Bu son iki inceleyeceğimiz sitede şöyle bir artı var. Sizden internet sitesine kayıt olmanızı istiyorlar sadece. Belli kısımlar yine ücretli, belli kısımlar ise ücretsiz. Bunu zaten içerisinde görebiliyorsunuz. Yine burada popüler albümler var bakabileceğiniz. Onun dışında videolar kısmı var. Eğer bir video editleyecekseniz araya mesela bu şekilde bir bahçede insanların koştuğu bir video lazımsa bu şekilde. Yoksa havayı gösteren bir belgesel tadında bir video ise bu şekilde görseller, videolar bulabiliyorsunuz. Onun dışında ekstra olarak Şablonlar bulmak da mümkün bu sitede. 166 bin tane butik tasarım şablonu indirebiliyorsunuz. Her şekilde tasarım var burada. Buradan şablonun sağ üst tarafında hepsini gör dediğiniz takdirde tüm şablonları görebilir. Premium, kalite, posterler ya da şuradan istediğiniz şekilde aramasını yapabiliyorsunuz. Ve bunlar üzerinde oynamalar da mümkün. Belli ürünlerin üzerinde de görsellerde premium ya da normal indirilebilir şekilde göreceksiniz. Mesela premium kısmına tıkladığımızda mesela premium görsellerde arka tarafta Lopik'in kendi bilgilendirme yazıları mevcut. Bu kendisine özgü bir şey. Yine sizden kayıt olmanız için Google, Facebook, Twitter gibi ya da normal kaydol diyerek kendi bilgilerinize girerek kayıt olabileceğiniz bir sistem geliyor. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında grafikler var. Grafik tasarımda kendinizi geliştirmek isterseniz, eğer bir çizim tabletiniz vesaireniz varsa, Photoshop üzerinde çizim yapıyorsanız buradan ekstra görseller indirip bunların üzerine detaylandırmalar yapabilirsiniz. Onun dışında fotoğraf kısmı, yine sol taraftaki menümüzden ilerliyoruz. Fotoğraf kısmında yine kaliteli fotoğraflar bulacaksınız. Onun dışında yaratıcı görseller burada bulabilirsiniz. Yine hepsini görerek. Onun dışında backgroundlar, arka plan görselleri mevcut. Dikey ya da yatay şekilde sizin ölçünüze göre kalmış. Onun dışında tekrar Illustrator'lar. Bunlar direkt çizimdir. Bir yine Adobe uygulaması kullanıyorsanız bunlar da çok işinize yarar. Onun dışında da PowerPoint sunumları indirerek bunların üzerinde de düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Böyle güzellikleri var. Dediğim gibi tek şartı sadece görselleri, şablonları vesaire indirebilmek için sizden kullanıcı bilgilerinizi istemesi. Son sitemizde png 3. Bu sitede de yine aynı şekilde sizden kullanıcı bilgilerinizi girmenizi istiyor. Onun dışında yine ücretsiz olarak bir sürü kaynağa sahip olabiliyorsunuz. Ve buradaki güzelliklerden biri de mesela bir anneler günü görseli hazırlayacaksınız. Bakın, size isterseniz şu görseli PNG formatında, isterseniz de Photoshop formatında indirmenizi sağlıyor. Ya da Ramazan'la ilgili bir görsel yapacaksınız, onunla ilgili, uzayla ilgili yapacaksınız, böyle roket ya da hepsini gör diyerek daha fazlasına da buradan ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz burada belli kategorilerde arama da yapabilirsiniz. Hayvanlar, işte yıldız, müzik, Noel, ok, follower, takipçi, logolar, arabalar, insanlar, bulut, ne ararsanız var. Smoke, grass, Yine buradan bakarsanız kuş var, su var. Mesela kuşa basalım. Mesela bakın burada bir sürü kuş resmi. Ve bunların hepsi ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Üstüne geliyorsunuz, PNG ya da Photoshop formatı. Size kalmış. Dediğim gibi ama sitenin sizden tek istediği şey siteye kayıt olmanız. Kayıt olduğunuz takdirde ücretsiz indirmelerden yararlanabiliyorsunuz. Ekstra Pinterest'e de kaydedebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada. Böyle güzellikleri mevcut. Sitelerimiz bu kadar. Dediğim gibi Freepik, Seek PNG, PNG Wing, LovePic, PNG Tree ve arada bir tanesi kaçmış ve bir tane daha var. Bu şekilde 6 tane sitede istediğiniz görselleri çok rahat bir şekilde bulup istediğiniz Instagram olsun, Snapchat olsun, Twitter olsun, Facebook olsun, internet sitesi olsun, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Boyutlarını ayarlayıp ölçülerinizi doğru seçtiğiniz sürece hiçbir sorun yaşamazsınız. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.